Can. Abi ben de seni arıyorum. Bir iki dakikan var mı?
Var tabii, olmaz mı?
Söylesem mi söylemesem mi? Abi. Söylesem bir dert, söylemesem ayrı dert yani.
Metin ne oluyor abi? Ne?
Abi babanın avukatıyız sonuçta. Bizim de bazı sırlarımız var değil mi? Yani öyle kolay olmuyor.
Metin.
Abi, şimdi baban yarın gidiyor ya, şu tekne gezisine.
Evet.
Aslında Akdeniz turuna gitmiyor abi o.
Nasıl yani? Nereye gidiyor?
Tedavi olmaya.
Nasıl yani? Ne tedavisi?
Bak endişelenme. Yarın sabah baban gidecek ve sen de uzun süre görmeyeceksin diye sana bu gece söylemek istedim.
Metin Allah aşkına gevelemeden söyler misin?
Akciğerinde bir iltihaplanma varmış. İşte çok kritik bir şey aslında. Ama bak neyse ki tedavisi var, tamam? Can kusura bakma abi. Böyle yani sen lap diye söyledim ben de.
Nereye gidiyor tedavi?
Küba. En iyi tedavi oradaymış. Can.
İnanamıyorum ya.
Can. Bak Emre ile sana belli etmeden halletmek istiyor tedaviyi. İlk başlarda çok önemsemedi. Ama yavaş yavaş bu nefes darlığı başlamış. İşte doktor da deniz havası önermiş. O yüzden şimdi tekneyle İtalya'ya, oradan da Küba'ya gidecek.
Tamam ben gidip babamı bulayım.
Can, bak sakın kimseye bir şey söyleme. Baban özellikle tembih etti. Kimsenin bilmesini istemiyor. Özellikle kardeşin Emre. Onun bilmesini asla istemiyor.
Tamam Metin. Tamam, tamam anladım. Tamam. Benim bir asistanımı aramam lazım önce. Biz konuşuruz sonra, tamam? Ee, ben bir süre dönemeyeceğim. Ne yapacağım belli değil. Beklenmedik gelişmeler oldu maalesef.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Ee, halletmem gereken işler var yani. Ofisi kapatacağım, çalışanları başka işlere gönderebiliriz. Ama yani halledeceğim ben. Sen bir sorun olursa bana yönlendir, tamam?
Sanem. Hadi. Geliyorum.
Baba iyi misin?
Rezil olduk oğlum. Rezil olduk.
Metin.
Önüne gelen ailenin ajansını soruyor. Fikri onlar mı almış yok biz mi almışız onlardan? Ortalık çalkalanıyor. Bugünleri görecek adam mıydım ben?
Kendinize çok iyi bakın.
Çok teşekkür ederim. Şeref verdin. Umarım bir daha sefere daha uzun olur.
Bakalım. Görüşmek üzere. Hayatım beni mi arıyorsun?
Hı? Yok.
Otele gidiyoruz değil mi?
Ee, falan babam yarın sabah gidiyor.
Peki. Git o zaman sen de.
Kızmadın değil mi ona? Hı?
Ben sana ne zaman kızdım? Her zamanki Can. Değil mi?
Yarın sabah sendeyim.
Yarın sabah altıda uçuyorum ben. Bir dahaki sefere diyelim.
Aşkım, hoş geldin.
Aylin ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorum?
Ne işin vardı orada?
Bilmem, çıktım geldim öyle birden.
Ya boş yere tehlikeye atıyorsun her şeyi. Bizi de.
Gel bunları içeride konuşalım. Aslında orada içimden ne geldi biliyor musun? Babana biz Emre ile ayrılmadık. Hala beraberiz demek. Beni işimden etti. Evlenmemize engel oldu. Hayatımı kararttı. Nefret ediyor benden.
Nefret falan etmiyor.
Ne oldu sana? Pişman mı oldun yoksa? Belki de beni istemiyorsun artık.
Her şeyden çok istiyorum. Ya babamın şirketinden müşteri çalıyorum, farkında mısın? Kimin için? Senin. Daha ne yapabilirim seni ikna etmek için?
Ayrıl oradan, benimle ortak ol diyorum, yapmıyorsun aylardır.
Yapamam. Çünkü babam şirketi bana bırakacak.
Ne? Ciddi misin sen?
Evet. Babam artık çalışmak istemiyor şirkette. Şirketin başına ben geçeceğim. Seni de yanıma alacağım.
Ben kendi şirketimde patronum zaten. Hem hayal kuruyorsun. Baban emekli olsa bile beni şirketin kapısından içeri almaz.
Güven bana. Zamanla her şey unutulur. Sevgilim patron oluyor.
Çok yakışacak sana patronluk.
Öyle mi? Sana sonra bir sürprizim daha var ama.
Neymiş o?
Sonra.
Şimdi.
Sonra.
Şimdi.
Sonra.
Hayırdır baba? Nedir o ilaçlar?
Önemli bir şey değil işte. Yaşlılık ilaçları.
İyi hadi bakalım.
Hadi gel, bahçeye çıkalım. Ne iyi ettin de geldin.
Yine gelmez dediler, geldim herkesi şaşırttım değil mi? Rıfat abim.
İyi akşamlar Rıfat Bey.
Yorulmadın mı abi? Bırak artık ya. Lazım olursa ben hallederim zaten devamını.
İstediğiniz bir şey var mı?
Yok, sağ ol.
Hadi iyi geceler. Allah rahatlık versin. İyi misin baba? Yorgun duruyorsun.
Yoruldum.
Baba, ben de seninle geleyim diyorum tekne turuna. Baba oğul birlikte vakit geçiririz, ne dersin?
Ne güzel olurdu. Ama bugünkü olaydan sonra epey bir düşündüm. Şirketi bırakamam. Tatilimi erteleyeceğim.
Olur mu baba öyle şey? Gitmen lazım. Hem bir daha bu fırsatı nereden bulacaksın? Emre var.
Oğlum kaç kere söyledim sana. Emre beceremez bu işi. Onun kreatif yanı yok. Yönetici olabilecek özelliklere sahip değil. kırk yıllık emeğim var bu ajansta. Bırakıp gidemiyorum işte. İçim el vermiyor.
Sen dönene kadar ben burada kalırım baba.
Olmaz öyle şey. Senin de işin gücün var oğlum. Sen de haklısın. Çok ciddi, çok önemli bir proje aldın. Senden isteyemem böyle bir şeyi. Olmaz.
Sorun değil baba, merak etme. Ben birkaç ay ertelerim projeyi. Hem sen dönene kadar ben bulurum o ajanı, merak etme.
Sahi yapar mısın bunu?
Yaparım tabii, niye yapmayayım? Babam şurada kırk yılın başında tatil yapacak. Yalnız üç aydan önce dönmek yok, söz mü?
Söz.
Hem bak, uzun yıllardır şirkette çalıştın. Ajansa hakimsin, kreatif yanın da çok güçlü. Üstelik, üstelik pratiksin. Ayrıca bir yöneticide olması gereken her şey var sende. Aa, evladım olduğun için bunları söylemiyorum sana.
Baba. Hadi sen biraz uyu. İyice bir dinlen. Toparla kendini. Hadi bakalım. Allah rahatlık versin baba.
Sana da yavrum.